Bugün günlerden 20 Nisan 2025 Pazar günü Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin arka kampüs bahar manzarası çok güzel bu şekilde. Bahar mevsimi insanın içine huzur veriyor ya. Yeniden canlanma, diriliş. Şehrin gürültüsünden uzakta kuş sesleri, tabiat ananın sesleri. Hafif bir rüzgar esiyor.
Ekinlere ritim veriyor rüzgar. Evet, memleket isterim. Gök mavi, tarla yeşil, sarı olsun. Şiir aklıma geldi. İnsanın doğasındaki şairliği ortaya çıkaran mevsimlerden birisidir yani. İlkbahar. Bir diğeri de sonbahar. Yani biri diriliş, öbürü ölüm. Biri hayat buluyor, diğeri son buluyor. İnsan tabiatı da bu şekilde yani, dört mevsim yani her şey var yani. Şehrin gürültüsünden uzakta yani bu doğayı seyretmek insanın içine huzur veriyor. Köyde doğup büyüyen birisi olarak hani bu manzaralara alışkınım ama insan belli bir yaşa geldikten sonra mecburen gurbete çıkmak zorunda kalıyor. Eskiyi özlüyor yani. Bütün herkeste bu geçmişe bir özlem vardır. Yaşadığı hayat, yaşanan trajedi her geçen sene bir önceki seneye özlem duyuluyor yani. Diyarbakır'ın en güzel manzaralarından birisi, çünkü yazın sıcakta durulmuyor. Bu manzara güzel bir manzara. Rüzgar da hafif hafif esiyor. Diyarbakır'a gelmek isteyen olursa, gezmek isteyen olursa tavsiye olarak ilkbahar ve sonbahar mevsimini tavsiye ederim. Yazın sıcaktan gezemezsiniz. Kuru bir sıcağı var, nemli bir sıcak yok. Ama insanı rahatsız ediyor yani.
Çocukluğumuz tarlalarda geçti. Özlüyorum yani şu anda o manzaraları, o yaşantıları. İnsan şehirde toplu yaşama alanı içerisinde bulunan yani dairelerde bir nevi mahpus hayatı yaşıyor yani. Müstakil ev gibisi yok ama şehirde mecburen alanlar dar olduğu için dairelerde bir nevi açık cezaevi gibisin yani. Mesela bizim çocukluğumuzda serbesttik yani. Tarlaya git, toprakla oyna. Bir serbestlik vardı, bir güven ortamı vardı, bir huzur vardı. Şimdi herkes bireyselleşmiş. Eskiden toplumsallaşma vardı. Hürmet vardı, saygı vardı. Birlik vardı, beraberlik vardı. Ama şimdi herkes kabuğuna çekilmiş. Mesela soba vardı. Soba bir birleştiriciydi yani. Telefon yoktu, yaygın değildi. Ha, güzel bir nimet ama işte nasıl kullanacağına bağlı. Sobanın birleştirici gücü vardı. Tüm herkes bir odada sobanın etrafında toplanırdı. Muhabbet, sohbet olurdu. Şenlenirdi ev. Ama şimdi herkesin elinde bir telefon. Herkesin odasında bir kalorifer peteği. Herkes kabuğuna çekilmiş. İletişim yok, muhabbet yok. İnsanlar ruh gibi olmuş. Mesela aynı binada yaşıyorsun. Allah'ın selamını veriyorsun. Adam yüzüne bakıyor yani, almıyor mesela. Çünkü niye? Ruh gibi olmuş yani. Ya bu genel bir eleştiri yani, özel eleştiri de, genel eleştiri de ama işte maalesef böyle yani. Ben eskiydi, o yüzden özlüyorum yani. Çünkü dediğim gibi hatır vardı, hürmet vardı. Her şeyin bir değeri vardı yani. Her şeyin manevi bir değeri vardı, mana değeri vardı. Ama şimdi her şey maddiyata dökülmüş. Çıkar, menfaat ilişkisi. Maalesef.